Canım buradayım. Belanı versin. Selam canım. Geçen gün Ahmet'le alışveriş merkezine gittik. kırk yılın başı. Ha bu niye yandırıyor? Heh. kırk yılın başı kendine bir tane kaban denedi. Böyle deri ceket kaban uzun. Öyle bir şey. Fiyatı ona pahalı geldiği için almadı. Ama gözlerinde gördüm içinde bir ukde kaldığını. Ne demek benim sevgilim görüp de beğendiği kabanı kendine alamıyor. Dedirtmem. Bir adam çalışsın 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 çalışsın.
Çalış çalış anandan bir karış.
Bir sürü sorumluluğu olduğundan dolayı kendi beğendiği ceketi almasın, öyle mi? Almaya gidiyoruz. Ne kadar beğendiğini gözlerinde gördüm. Almadan çıktı, içim parçalandı. Benim sevgilim her şeyin en iyisine layık. Smakert. Ne giyecek? Bir tane eşofman takımı giysem yeter. <laughs> Bu aralar zaten üstüme yapışan pembe eşofman takımımı giyiyorum. Geliyorum. Ya arkadaş şu beyaz tişörtleri fondöten lekesi yapmadan giyebilen var mı? Bezduk ya. <gasps> Bir tane de bir çanta takıp çıkıyoruz canım. Siz de benimle geliyorsunuz. Böyle bir günde beni yalnız bırakamazsınız, size yırtarım. Hazırlandım, yola çıktım derken bir hediye alacağım diye açtığım dağlara bakın. Yeni tırnaklarımı da gözünüze sokmazsam asla olmaz, içim rahat etmez derken hediyeyi aldık çıktık. Yok, etek aldım.
Çalış kalk.